Allah'ın selamı üstünüze olsun. İnatçılık, diğer adıyla karşı gelme bozukluğu, kişinin doğru olduğunu bilse bile reddetmesi ve kabul etmemesidir bir şeyleri. Bu durum çocuklukta başlıyor. Çocuğun yaptığı her davranışa ödül verilmesi, çocuğun inisiyatif kazanamaması ve kendi isteğiyle bir şeyler yapmamasına sebep oluyor. Bazen de aileler farkında olmadan olumsuz davranışı pekiştirebiliyorlar. Mesela çocuk ağladığında istediğini yapıyorlar. Bu şekilde ağlamaya devam ediyor çocuk. Bu çocuklar okula gitmek istemezler, çabuk ağlarlar. Saldırgan davranışları vardır. Anne babaya, öğretmene bile tekme atabilir ve sabırla oturamazlar. Ergenliğe geldiği zaman ise iletişim sorunları artar, çatışmalar da artar. Ödev yapma, ders çalışmaya karşı bir inatlaşma başlar, bir direnç gösterir. Çocukta genelde dikkat sorunları olabiliyor bu çocuklarda. Büyüdükleri zaman ise bilerek yanlış davranışı, hata yapmayı sürdürme olarak karşımıza çıkıyor. Mesela yanlış olduğunu bilse bile o yanlışı yapması, sigara içmek yanlıştır biliyor ama yine de devam ediyor. Bu da bir inat sebebi. Peki Müddessir suresinde Rabbimiz bu durumu nasıl anlatıyor? Hayır, o bizim ayetlerimize karşı inatçı kesildi. Ayet nedir? Delil, kanıt demektir. Bizim bildiğimiz bir duraktan bir durağa kadar olan yere ayet diyoruz. Ayet, dünyada birçok şey ayet olabilir. Allah'ın bize gönderdiği bazı olaylar, bazı kişiler, bazı durumlar, bazı çıkarımlarda bulunmamız. Bunlar da ayettir. Fakat bu insan inatçı kesildi diyor. Bu inat nasıl olur? Birincisi bu Allah'ın kitabı değil ya da bu ayetleri Allah indirmemiştir diyebilir. Onları ayrı bir yere koyuyorum. Bunun dışında şu olabilir. Evet, bu Allah'ın ayetidir der. Fakat ayetlerin içinde yazılanları uygulamaz. Ya da başkalarının dediklerini Allah'ın ayetinin önüne geçirir. Bu şekilde de ayetlere karşı insanlar inatçı kesilmiş olabilir. Ben onu zor bir yokuşa sürdüreceğim diyor. Sarp bir yokuş. Zorluklarla başa çıkmak ona gitgide zor gelecek ve hayatını zorluklarla geçirecek. Ve o düşündü ve takdir etti. Kahrolası nasıl da düşündü, takdir etti, nasıl da takdir etti diyor. Yine kahrolası. İki kere düşünmesiyle ilgili bir uyarı var. Evet, insanlar düşünen varlıklardır. Fakat terazi bozuksa tartı doğru tartmayacaktır. Eğer terazimiz Kur'an değilse, başka şeyleri ölçü olarak alıyorsak tabii ki düşünmemiz ve tartımız, terazimiz yanlış olacaktır. Tartı hesabımız da yanlış olacaktır. Sonra ne yaptı? Baktı, anlamaya çalıştı. Sonra abes gördü ve yüzüne ekşitti.
Huzursuz oldu, rahatsız oldu. Doğru yapmadığını fark etti aslında. Ama yine de yapmaya devam etti. Sonra arkasını döndü ve büyüklendi. Eski bildiği şeyleri yapmaya devam etti. Kendi hatasını kabul etmedi. Kendini doğru gördü, önemli gördü. Yanlış yaptığını kabullenmedi. Estekbar, kibirlendi. Sonra dedi ki bu etkileyici bir sözden başka bir şey değil. Yü'ser, etkileyici, nakledilen bir söz. Bunu ona birileri öğretmiş olmalı. Sihirli, etkileyici, aldatıcı, güzel konuşuyor. Ama bunun gibi daha önce de duymuştuk. Ve o insan sözünden başka bir şey değildir dedi. Allah'ın kitabı için bunu söylüyor. Aslında Allah'ın kitabı dışında bütün kitaplar insan sözüdür. Ama bu Allah'ın kitabıdır. Kur'an Allah'ın kelamıdır %100. Biz eşhedü en la ilahe illallah derken ben bu kitabın Allah'ın kitabı olduğuna eminim, şahidim ve içindekileri uygulayacağım demiş oluyoruz aslında. İnsan sözü bir tarafa, Allah'ın sözü bir tarafa. Ama insanlar insan ve Allah'ın sözünü karıştırırlarsa Allah'ın sözünü de insan sözü zannetmeye başlayabilirler. Peki bu insanlara ne olacak? Sekar'a girecekler. Bir sonraki videomuzda onu konuşacağız. Peki acaba inatçılıktan nasıl kurtulabiliriz? Birincisi empati yapacağız. Kendimizi öncelikle Kur'an'a karşı bir inatçılığımız varsa anlamaya karşı kendimizi peygamberimizin yerine koyacağız. Bize inseydi bu ayetler, ki bize indi zaten, onun aracılığıyla bize indi. Bize söyleniyor bu sözler. Ne yapmamız gerekiyor? Tam olarak bize inmiş gibi demeyeyim, bize indi, öyle düşünelim. İkincisi yeterince ilgiye sahip olmamız lazım Kur'an'a karşı. Her gün belirli bir miktar okumamız ve anlamaya çalışmamız gerekiyor. Üçüncüsü de problem çözme becerisine sahip olmamız lazım. Sorun ne? Ben bu Kur'an'ı anlamıyor muyum? Çözüm ne? Ne yapabilirim? Ya da sorun ne? Her gün elime Kur'an'ı alıp okuyamıyor muyum? Çözüm ne? Bunun çözümü ne? Bazı zamanlar daha erken kalkmak gibi bazı çözümler bulmalıyım. Dördüncüsü de anlayamadığımız bazı durumlar olabilir ya da kafamızı karıştırabilir. Bunları geçip anladığımız yerden başlayıp bunları hayatımıza uygulamaya başlamamız gerekiyor. Tüm bunları inatlaşan insana karşı da kullanacağız. Kendimizi onun yerine koyup empati yapacağız. Yeterince ilgi göstereceğiz. Hele bu bir çocuksa arkasından onunla sorun çözme becerilerini onun üzerinde uygulayacağız. Problem çözme becerilerini, olumsuz davranışını görmezden geleceğiz ve olumlu davranışını pekiştireceğiz. Böylece inat sorunundan da kurtulmuş olacağız. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.